Günler geçirdiğinizi yakinen biliyorum bakanım. Yaşadığınız problemleri, oğlunuz Ferit'le ilgili sıkıntıları ve hatta bunun basit bir intihar teşebbüsü olmadığını sakın yanlış anlamayın. Ben buraya size saygısızlık etmek için gelmedim. Bir devlet görevlisi olarak önemli bir olayla karşı karşıyayım. Ve yardımınıza ihtiyacım var.
Sizinle konuşacak bir şeyim yok. Dediklerinizden hiçbir şey anlamadım.
Anlatacağım bakanım. Siz hiç yorulmayın. Sonuç olarak bazı siyasilerin ülkenin zararına olacak faaliyetlerde bulunduğunu biliyoruz. Tek istediğimiz geç olmadan bu duruma müdahale etmek.
Yakup Bey, çıkın artık. Bu saçmalıkları dinlemek istemiyorum.
Daha söyleyecek çok sözüm var Sayın Bakanım. Siz dinleseniz de, dinlemeseniz de.
Madem söz konusu bakanlar ve yakınları hakkında bize ulaşan bilgiler doğru, pazarlık için elimiz yeterince güçlü demektir. Şimdi her türlü planı ve eylemi hükümete kabul ettirebiliriz. İrticanın ve eylem planımızın şerefine.